Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Konuşamayan içerik oyun kanalınız burada. Kayboldu lan. Neyse, bugün sizlerle birlikte Drive Zone Online oynayacağız. Biraz ses vereyim. Bu arada geçenki videoda söylediğim için ses gelmiyor. O olabiliyor. Gördüğünüz gibi acemi biraz biraz modifiye yaptım. Biraz bir araba yaptım. Bugün sizlerle kafamıza göre gezeceğiz. Görev yapmaya çalışacağız. Öyle kafama göre yani. O zaman seyrede başlayalım. Evet. Ses fazla verdik. Heh. Hmm. Kom, cam, come. Of. Bu arada modifiye çok işe yaradı lan bunu. O ya geri arabamız. Söyle. Hadi hadi yürüyorsun. Basıyorum. Bu arada size bir bilgi vereceğim. Neredeyse ben hiçbir oyunda iyi değilim. Zaten dün attığım videodan anlamışsınız yani. Ben farklı oynuyorum yani. Çok aslında buna kötü oynuyorum diye diyebilirim. Çünkü gerçekten oyunlar kötü oynuyorum. Hmm. Dur, dur, hayır, hayır, ölme, gitme. Oyuna giriş yapmak mı diyor lan artık. Durun. Arkadaşlar bugün pahalı kutu açıyoruz. O, o pahalı kutu açıyoruz. Bismillah. İnşallah bir araba gelip de. yirmi beş bin kredi. İyi iyi. Yani. Alacağımız araba biraz daha yaklaştır. Ama zaten o arabadan. Bu arada bugün çok fazla bir iki yıl anca yaparız. Çünkü hem yani eksiz, eksiz olduğum için oynayamıyorum oyunu.
Ve ayrıca hani bir gireyim anlarsınız. Oynadık. Adamlar parayla mı almış, farklı bir şekilde mi almış bilmiyorum ama yani Ferrari'ye, Bugatti'ye falan cirit atıyordu. O kadar fazla. Ben de yani sonuncu <laughs> bitiriyordum her zaman. Bir zahmet yani. Bir de birinci bitiyor. Aslında kötü oynarsa kazanabilirim ama ben kötü oynuyorum bu sefer de. Ya elli kere duvar tosluyorum. Biraz da alamıyorum. O kadar kötü bir oyuncuyum ben de işte. Hmm, ne olacak? Bu arada o Oh my god. Biraz siz, sesi fulleyip sadece arabanın sesini dinleyin. Sesi bence çok güzel yani. Biraz daha fazla olacak sanırım. Yani gördünüz, bir dakika biraz daha kısa. Gördüğünüz üzere sesi iyi bence. Biraz daha dursayım sonra beş dakika olmuş. beş dakikada yarış yaparız. Yani cidden beş, cidden beş dakika olmuş. Ve bizim geleneğimiz ne biliyor musunuz bundan sonra? Videoların hepsini dokuzu dokuz dakika dokuz dakika elli dokuz saniyede bitireceğiz. Bütün videoya yani ona göre hazırlıklı olayım. Son on saniyede falan da sayım yapacağız. Bu da bizim gelenek. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle yarın Minecraft videosu gelecek.
Onda biraz daha iyiyim yani diğer onlara. O biraz fazla da yetenek gerektirmiyor yani. Ha, tabii onda da kötüyüm ama yani kurallar falan iyi biliyorum. Çünkü beş sesinden beri Minecraft oynamayı biliyorum. Ben ilk bu arada gerçekten şuna bir hava atak. Adam bizden daha hava. O, bu havasını gördük mü işte o havadan bin katını bizimle yansıtıyorlar. Da ben eksizim bir bir de bazen yası bile bitiremiyorum. Adamlar bitirmez. Bir dakikadan geri sayım oluyor ya ikisi bitirdikten sonra. Ben ona bile yetişemiyorum. O kadar kötüyüm yani. Neyse konumuza dönelim. Yani G bir çünkü ben beş yaşından beri oynuyorum. Ya biraz iyiyim onda diğer oyunlara göre. Diyeceksiniz sen Bedrock mı oynayacaksın falan. Hayır arkadaşlar, Bedrock oynamayacağım. Telefondan oynamama rağmen gizli seyir yapacağım. Ve böylece Java oynayabileceğim. Yani biz de o kadar sene boş boşuna oynamadık yani, biz de öğrendik bir şeyi. Çok sıkmacı bir tarz. Ee, başka ne diyek? Dur. sekiz dakika oluyor oğlum. Yani yedi buçuk. Hemen. Yapabilirsek bir tane yarış yaparız. Zaten üç dakika falan. Ben iki, iki, iki dakikada falan bitiririm. Ondan sonra geri sayma yaparız. Bu videoyu da bitiririz. Hem yarışma yaparken zaten çok fazla kaza yapacağım için. Konusu oldu aynı zamanda. sekiz yüz bak. P P sekizde bizimki yedi yüz yirmi dört. Yok ya, keşke konuşabilsem. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Bence kontrabastan daha eğlenceli oluyor benim için. Hem daha aktif oluyorum hem de daha eğlenceli ya. Bak adamı aya değiştirmedi. Daha eğlenceli olmaz. Yani oyun oynamayı seviyorum. Ne kadar yeteneksiz olsam bile. Ama bilmiyorum. Durun bir dakikada bitirmem lazım bu yarışı.
Oyun dondu. Evet. Açıldı. Dur geçiyoruz. Geçtik. Uf, adamın arabasına bak, bir de bizim arabaya bak ama geçeriz. Dur. Bitti, adam geçti ki bizi artık. Bitti bizim yarışımız. Bundan adam da kötü oynuyor acaba yani. Yani. Belki geçeriz. Çok büyük bir kaza yapması lazım ama yani. Dön. Arkadaşlar dokuz elli dokuzu geçti. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada geçtik. Keşke biraz daha olsun. Bu arada ben dokuz elli dokuz olması için de seni vereceğim. Bazı boş yerlere keseceğim. Ben konuşmadım yerler daha çok. Ama kesmeyebilirim de. Özgün bir içerik olsun. Bu arada kanal introsu nasıl? Beğendiniz mi? İnşallah beğenmişsinizdir çünkü artık bu introya devam edeceğim. Kesinlikle çapçım şablondan çalmadım. <laughs> Neyse. Adam bu arada bize çok indirdi. Adam gerçekten çok indirdi bu arada. Sakam yok. Neyse bizim de ya az kaldı. Adam bitirdi zaten. Adama ne var? Adamın üç yüz beygirlik kabı. Bine yakın beygirlik arabası var. Bence biz bu turu iyi oynadık yani. Ya da adam kötü oynadı. Ben kendime güvenmiyorum bu konuda. Hmm, dur bitiyor, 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 bitiyor. on bir da on bir buçuk dakika olmuş. Bu kadar uzun bir yarış olacağını düşünmemiştim. elli dokuz, elli sekiz. Hey, dur adama çarpacağım. Oo, çarptım ya koçum. Biz burada on iki dakika oldu lan. Ne diyor? Tüm öteyemize bak. Bir kutu daha açacağım arkadaşlar. Bronze bilet verdi ondan.
Bakın. Aa, ben zor. Adam Tofaş kullanıyor musun? Galiba iyi bir oyuncu. O, o Tofaş'a nasıl modifiye yapmışsın o? Modifiye bak. Bayağı kıskandım. Hiçbirini istemiyorum çünkü param yok. Evet. Mağazadan açacağım kutumuzu. Dur kutu. Bundan. Bunları. Bence bu daha iyi ya. Bu da daha. Bunu açayım. Yok. Ben bunu açacağım. Yürü hadi abi, on üç dakika oldu ya. Ha. Sat. Son bir dakika. Yani arabada ayırmaz acaba. Mağazadan arabaya. Bunu ayak ya. İyi gözüküyor. Hemen al. Sazım yetmiş yedi. Dansına bakak. Güzel ha, beğendim. Neyse arkadaşlar, burada bitsin. Gene arabamız da bitti. Bu kadar yiyeceğimizi düşünmedik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ne yazık ki konuşamayan kanalınız bu videosu burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.